Habertürk ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyiciler. Doktorlar Stüdyoda programıyla karşınızdayız. Bugün yine sağlığa dair merak ettiğiniz bir konuyu masaya yatıracağız. Sevgili partnerim operatör doktor Ömer Sağır'la birlikte.
Ee, çok sık uygulanan epilasyon işlemiyle ilgili uzman doktor, dermatoloji uzmanı Doktor Emre Tambay bugün size güncel tedavilerden bahsedecek.
O zaman hazırsak başlayalım.
Başlayalım.
Evet sevgili Emre Tambay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Teşekkürler.
Bugün aslında bence yüzyılın icadı, e, hayatımıza girdikten sonra pek çok şeyi kolaylaştıran lazer epilasyon hakkında konuşacağız.
Evet. Evet.
E, lazer epilasyon gerçekten hayatı kolaylaştırdı ama herkesin kafasında şöyle bir soru işareti var. Zararları var mı?
E, lazer epilasyon, başta şunu söyleyeyim. bin dokuz yüz doksan yedi Amerikan e, Gıda ve İlaç Birliği tarafından onaylanmış bir sistem ve yirmi yıl aşkın süredir de e, geliştirilmiş teknolojilerle bugünümüze kadar geldi. E, burada amaç e, kıl köklerine, yani derinin birkaç milimetre altına e, verdiğimiz lazer enerjisiyle e, kılları zamanla seans seans kalıcı olarak yok etmek.
Hı hı.
Burada zaten yapılan uygulama yüzeyel bir uygulama ve lazer e, ışığı oldukça güvenli bir e, sistem. E, yalnız hastalarımızdan tabii bize de bu yönde sorular geliyor. İşte cilt kanseri yapar mı ya da işte genital bölge uygulamalarında örneğin bir üreme sağlığımız olumsuz bir etkisi olabilir gibi, gibi diye.
Hı hı.
Ama e, böyle bir yan etkisi kesinlikle bulunmamakta. Oldukça güvenli ve konforlu bir işlem.
Peki doktor bey, lazer epilasyon ağrılı bir işlem mi?
Şimdi lazer epilasyon genel olarak konforlu ama farklı lazer sistemlerin farklı soğutma sistemleri var. Geleneksel sistemlerde daha çok soğuk hava üflemeli e, bir soğutma sistemi var. Bu bazen hani geniş bölgelerde, göğüs, sırt gibi bölgelerde biraz sıkıntı yaratabiliyor ama yeni geliştirilmiş örneğin buz başlıklı lazer sisteminde e, buz başlıkla e, masaj konforunda oldukça rahat bir lazer epilasyon bize sunmakta.
Peki hocam yaz aylarında kullanılabilir mi?
E, lazer, lazer epilasyon yaz aylarında tabii ki yapılabilir. E, özellikle kapalı bölgeler, genital koltuk altı gibi bölgelerde herhangi bir sıkıntı yok ama özellikle hastamız bize gelip de işte güneş gören bir bölge lazer epilasyon yaptırmak istediğinde yüz gibi, kol gibi, bacak gibi burada e, biz e, hangi lazer dalga boyunu seçeceğiz o önemli işte. Örneğin e, geleneksel lazer sistemlerinde en çok kullandığımız Alexandrite bu konuda fazla güvenilir değil.
Hı hı.
E, onun yerine daha derine, yani cildin yüzeyine e, zarar vermeyen, e, yani bu riski az olan diyot ya da endiyag gibi lazer sistemlerini ya da bunu kombine olarak barındıran e, buz lazer gibi lazer sistemlerini daha çok tercih ediyoruz.
Peki günümüzde çok sık duyduğumuz buz lazerle ilgili diğer epilasyon e, sistemlerinden farkı nedir?
E, buz lazer sistemi e, özel bir başlığa sahip, e, cilde eksi üç dereceye kadar soğutma özelliğine sahip.
E, temelde diyot lazer dediğimiz orta derinliğe etkili bir lazer olarak geliştirilmiş. Daha sonradan e, demin bahsettiğim Alexandrite, N D Y A G gibi diğer dalga boyları da tek başlık altında toplanmış. Şu anda üç dalga boyunda tek başlıkta verebiliyorsunuz. Bunun ne gibi avantajı var? Farklı evredeki ve farklı derindeki kılları e, tararken e, hepsini görebilme gibi bize bir e, ekstra avantaj sağlıyor. E, bunun dışında da biraz önce de bahsettiğim ağrı konforu oldukça iyi. Bir de e, geniş alanları daha hızlı tarama şansı veriyor. Yani eskiden e, bir iki saat süren bir tüm vücut lazer epilasyon bugün neredeyse bir saate kadar bu lazerle e, kısalmış durumda.
Hı hı. Peki hocam hep e, duyduğumuz bir şey vardır. İşte beyaz tende koyu renk e, kılı daha iyi görür lazer diye.
Evet.
Burada böyle bir durum geçerli mi? Bronz tene yapılabilir mi buz lazer?
E, yani genel ilk sorunuza cevap vereyim. E, tabii ki cilt tonuyla kıl e, rengi arasında ne kadar fark olursa daha etkilidir. Tüm lazerler için bu geçerli. Bronz tende de e, özellikle dedim e, yaz aylarındaki o lazer epilasyon bahsinde de anlattığım gibi Alexandrite biraz daha cildin yüzeyine atış yaptığı için yanık riskini artırmakta. Ama e, buz lazerde hem N D Y A G hem diyot dediğimiz daha derine e, etkilediği, etkileyen dalga boyunu bir arada içerdiği için e, kontrol ve güvenli şekilde bir atım sağlıyor.
Hı hı.
Hem bronz tende de oldukça güvenilir. Yani diğer e, lazer epilasyon sistemlerinden biraz avantajı da bu aslında. Hem etkili hem de güvenilir, rahatlıkla uygulanabilir bronz tene.
Peki doktor bey, yani bazı bölgelerde kıl kalınlığı artıyor, bazı bölgelerde kıl inceliği artıyor. Mesela buz lazerin bu kıl ayrımını ayırt etme gibi bir durumu mu var ya da bütün kıllara etkili midir?
E, genelde tüm kıllara etkili. E, şöyle söyleyeyim, e, lazer epilasyonlarda seans ilerledikçe tüyler incelir. Burada e, işte buz lazer üç dalga boyuyla yani kontrollü olarak e, aşamalı olarak e, kıl köklerini e, ısıtarak etki ettiği için de ince tüylerde de etkili olmakta. Hem e, kalın tüylerde hem ince tüylerde oldukça etkili.
Peki buz lazeri biz e, ülkemizde son yıllarda çok sıklıkla duyuyoruz.
Evet.
Peki dünyadaki durumu nedir?
Ya şimdi bu iki bin on dörtte patentli bir teknoloji aslında.
Hı hı.
E, dünyada da işte F D A onaylı ve e, yaygın bir şekilde de kullanılmakta. Pek çok ülkede güvenli bir şekilde, yaygın bir şekilde kullanılıyor.
Peki buz lazerle ilgili birçok taklit eden firma isimleri duyuyoruz. Peki bununla ilgili nasıl bir yol izlememiz gerekiyor?
Şimdi böyle hani hastalarımız da bize başvuruyor. Bazen işte I P L dediğimiz aslında lazer teknolojisi olmayan mesela ışık teknolojisi bunu buz lazer olarak lanse edebiliyorlar. Ya da e, aslında buz lazer bir ütüleme lazerin e, ütüleme lazer şekli. Farklı ütüleme lazerleri de buz lazer olarak e, hastalar e, kafalarında canlandırabiliyor. E, bunu internetten araştırabilirler. Buz lazer dediklerinde uygulayan e, klinikler, orijinal klinikleri ve genelde bunlar doktor zaten e, gözetimli olan klinikler, buraları rahatlıkla tercih edebilirler.
Ama mutlaka dikkat ediyor olmak gerekiyor ki sağlık açısından e, bu anlamda.
Tabii, tabii. Evet. Bunu iyi araştırmak lazım. Evet, genelde doktorların başında olduğu klinikleri tercih etmek zaten buz lazer özellikle bu kliniklerde yer alıyor.
Sanıyorum sadece kadınlar değil, erkekler de sıklıkla buz lazeri tercih ediyor, öyle değil mi?
Evet, tabii ki.
E, şimdi buz lazerin bir avantajı şöyle oldu. Erkekler özellikle bize başvurmaya başladı. Çünkü göğüs gibi, sırt gibi ağrılı ki erkeklerin biraz ağrı eşiği düşüktür. E, geniş bölgelerde hem süreyi kısaltıyor hem de buz başlığı sayesinde hastalara büyük bir konfor sağlıyor. Bu da erkek hastalar için özellikle bir avantaj. Rahatlıkla uygulayabiliyoruz.
Peki buz lazerin böyle hani vücutta etkili olduğu, daha etkili diyebildiğiniz bölgeler var mı? Ya da bütün bölgeler için eşit etkiye mi sahip?
Şimdi aslında tüm bölgeleri yapıyoruz. Genelde üst bacak, yüz bölgesi, kollar biraz dirençlidir tedaviye tüm lazer sistemlerinde. Buz lazer tüyler inceldikçe burada avantajını ortaya koyuyor. Dediğim gibi üç dalga boyuyla kontrolle yüksek enerji sağladığı için, yan etki de yapmadığı için yüksek enerjilerde rahatlıkla çalışabiliyoruz. Örneğin yüzde, bütün hanımlar bundan müzdariptir. Yüzde tüyler incelir ama tamamen, yani bütün lazerler için tamamen bitmeyebilir ama ince tüylerde özellikle mesela Alexandrite'ı çok tercih etmiyoruz bir süreden sonra çünkü hatta tüyleri de artırabiliyor. Buz lazerin böyle bir özelliği yok. İnce tüylerde özellikle yüz bölgesinde böyle bir avantaj da bize sağlıyor.
Hocam kimlere yapılmaz buz lazer?
Yani buz lazerin e, şöyle söyleyeyim, özellikle çok böyle belirgin bir endikasyonu yok, yapılmayan e, bir hasta grubu.
Hmm.
E, bütün <laughs> herkese rahat.
Hamileler peki yaptırabilir mi?
Ha, hamilelere şöyle, hamilelerle ilgili e, bu lazer epilasyonu önemli şey. Hamilelerle ilgili bir kanıtlanmış bir şey olmamasına rağmen biz genelde hamile hastalara lazer epilasyon işlemi yapmıyoruz.
Hmm.
E, hamileyken veya da emzirirken e, bunu çok fazla tercih etmiyoruz. Ortada bir kanıt yok ama pratik olarak yapmıyoruz.